Merhaba, ben Şale Yılmaz. Bugünkü videomuz ne üzerine? Güneş koruyucular üzerine. Neden? Çünkü çok önemli bir konu. Pek çok insan için hala doğru kullanılmıyor. Hala bununla ilgili tereddütler var. Bu nedenle size bugün bu videoyu hazırladım. Hadi bakalım, cildini sevenler izlesin. Şimdi önce güneşe bakalım. Güneş bizim cildimizde ne tür etkilere neden oluyor? Eğer cilt gençleştirmeden bahsetmek istiyorsak bunu güneş koruyucu kullanmadan yapma şansımız yok. Çünkü güneşin cilt üzerinde inanılmaz etkileri var. Cilt kanserinden, kırışıklıklardan, lekelerden ve erken cilt yaşlanmasından güneş ışınları sorumlu. O zaman biz cildimizi seviyorsak ne yapacağız? Doğru bir güneş koruma yapacağız. SPF ne demektir? SPF güneşten koruma faktörüdür. En az 15 faktörlü güneş koruyucu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kış döneminde bu faktör sizin için yeterlidir. Yaz döneminde özellikle çok fazla güneş altında kalacaksanız da bunu 30'a hatta biraz daha yukarı çekebilirsiniz. Güneşten korunurken tabii ki bizim için ek başka faktörlere de ihtiyacımız var. Bunlar neler? Mutlaka çok yoğun güneş aldığınız bölgelerde, dönemlerde şapkamızı, iyi bir güneş gözlüğümüzü, UV koruyucu etkisi olan güneş gözlüğümüzü kullanmayı ihmal etmiyoruz. Mümkün olduğunca gölgelerde kalmayı ihmal etmiyoruz. Kıyafetlerimizin açık renk olmasını, uzun kollu olmasını, pamuklu giysilerden yapılmış olmasını tercih ediyoruz. Çünkü bu tarz korumalar da bizim için çok değerli. Güneş koruyuculara baktığımız zaman temelde iki ayrı gruba ayrılıyorlar. Fiziksel güneş koruyucular ve kimyasal güneş koruyucular. Bunların belli farkları var. Bunlar bizim için önemli. Neden? Fiziksel güneş koruyucular daha çok bariyer oluşturuyorlar. Bu şekilde koruyorlar ve güneş ışığını yansıtıyorlar. Yani cildimizde koruyucu bir tabaka oluşturarak gelen güneş ışığının yansımasına neden oluyorlar. Kimyasal güneş koruyucular da güneş ışığını emerek etkisini yok ediyorlar. Bu yüzden de mekanizmaları farklı. Bazı ürünler hem fiziksel hem de kimyasal güneş koruyucu kullanarak etkilerini güçlendirebiliyorlar. Aldığımız ürünün özelliklerini, bizim için uygun olup olmadığını lütfen çok iyi değerlendirelim. Çünkü bunlar kullanım sırasında da çok önemli olacak. Örneğin suya dayanıklı ürünler var. Bu bizim için ne anlama geliyor? Şimdi yaz döneminde havuza girdik, denize girdik, çıktık. Güneş koruyucumuzun etkisi doğal olarak azalıyor. Çünkü suya dayanıklı olmuyor pek çok güneş koruyucu. Bu nedenle tekrarlamamız gerekiyor ama bu bazen ihmal edilebiliyor. Lütfen buna dikkat edelim. Duştan sonra, denizden sonra güneş koruyucunuz etkinliğini azaltacaktır. Yenilemeye gayret edelim. Ayrıca cildimizin özelliklerine uygun güneş koruyucu kullanmamız gerekiyor. Örneğin cildinizde akneler varsa, yağlı bir ciltse mutlaka daha losyon formunda yağ oranı düşük ürünleri, yani yağsız ve komedon oluşturmayan ürünleri tercih edin. Kuru ciltler daha çok krem formunda ürünler kullanabilir. Spor yapıyorsanız, terliyorsanız jel formunda ürünleri daha çok tercih edebilirsiniz. Yine göz çevresi ve dudak çevresinde stick formlar daha kalıcı oluyor. Akma ihtimalleri daha düşük olduğu için bu tarz ürünleri tercih edebilirsiniz. Çok önemli bir konu daha var size hatırlatmak istediğim. Güneş koruyucuları gözümüze kaçırmamaya çalışıyoruz. Pek çok güneş koruyucu eğer gözünüze kaçarsa çok ciddi yanma ve rahatsızlık hissi yapıyor. Ve bu da gerçekten gözünüzde alerjik reaksiyonlara bile neden olabilecek kadar sorun yaratabilir. Güneş koruyucumuzu asla gözümüze kaçırmamaya çalışıyoruz. Eğer kaçarsa da mutlaka bol suyla yıkayın. Yine de sorununuz devam ediyorsa da mutlaka bir göz doktoruyla görüşün. Çünkü gerçekten alerjik bir takım göz reaksiyonları sorununa neden olabilir. İhmal etmiyoruz. Evet, çok önemli bir konu bebeklerde ve çocuklarda güneş koruma. Çünkü bu dönemde aldığımız güneş bizim için çok riskli. Tenleri çok daha güneşe dayanıklı olmadığı için bu dönemde alınan güneş çok daha fazla hasar veriyor. 6 aydan küçük bebeklerde güneş koruyucu kullanmıyoruz. Onları zaten güneşten giysilerle, şapkayla ve güneşe çıkarmayarak korumaya çalışıyoruz. 6 aydan sonra fiziksel güneş koruyucuları kullanabilir bebekler ama yine de mümkün olduğunca şapkayla, kıyafetlerle korumak ve gölgede tutmak faktörünü de ihmal etmeyelim. Çünkü yine de güneş koruyucuya güvenmek sağlıklı olmayacaktır. Mutlaka çocuklara ekstra ekstra koruma ya özen gösterelim. Çünkü bu dönemde alınan güneş, tekrar tekrar vurgulamak istiyorum, çok tehlikeli, çok riskli. Çocuklarımızı çok seviyoruz. O yüzden de onları güneşten koruyoruz. Gebelik dönemi çok çok önemli. Çünkü pek çok kadının hayatında kalıcı lekelere neden olabilen bir dönem. Gebelik döneminde özel güneş koruyucular var. Bu dönemde mutlaka bunları kullanarak cildimizde leke oluşmasını önlüyoruz. Yine ihmal edilebilen bir konu. Eğer uzun süreli ilaç kullanıyorsak, bazı ilaçlar güneşe hassasiyet yapıp lekeye neden olurlar. Lütfen kullandığınız ilacın içeriğini okuyun, prospektüs bilgilerini okuyun. Güneşe hassasiyet yapar yazıyorsa da güneşten ekstra korunun.
Parfüm içeren ve makyaj ürünleri kullandığınız zaman, güneşe çıktığınızda lekelenmeleriniz artabilir. Çünkü bu tarz ürünlerde güneşe duyarlılığı arttırarak ciltte yeni leke oluşumları yapabilmektedirler. Güneş koruyucu kullanırken öncelikle güneşe çıkmadan belli bir süre önce, 20-30 dakika önce güneş koruyucumuzu sürelim. 2 saatten fazla kaldığımız zaman terlemeyle etkisinin azaldığını unutmayalım. Özellikle yaz dönemlerinde mutlaka tekrarlayalım. Kış döneminde günde tek sürümler sizin için yeterli olacaktır. Ama yaz döneminde denizdeysek mutlaka 2 saat arayla etkinliğinin azalacağını bilerek tekrarlamamız faydalı olacaktır. Denizden çıktık, güneşten uzaklaştık. Mutlaka duş alarak cildimizden güneş koruyucuları da uzaklaştırıyoruz. Çünkü bu tarz ürünlerin de sürekli cildimizde kalması gerekmiyor. Güzelce duşumuzu alarak bir takım antioksidan içeren, E vitamini içeren, yeşil çay içeren, aloe vera içeren ürünlerle cildimizi nemlendiriyoruz ki güneşin hasarlı etkilerinden cildimizi koruyalım, uzaklaştıralım. Evet, güneş koruyucularla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen videonun altına sorularınızı bırakın. Abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyi günler.